Evet, eksi 5 ve 5 aralığında tanımlı olan bir fonksiyon veriliyor ve fonksiyonda hem kuralını vermiş hem de fx'in fx artı 10'a eşit olduğunu söylemiş. Bu ne demekti arkadaşlar? Bu fonksiyonun bir periyodu vardı ve bu 10 bu fonksiyonun periyodu oluyordu. Periyot ne demekti? Sorulan sayıya 10 ya da ekleyerek veya 10 çıkararak bu ifadeleri hep birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyorduk. Örneğin f 1299 10 çıkarırsam f 1289'a da eşitti. Burada benim amacım arkadaşlar tanım kümesini, yani burada verilen değeri eksi 5 ile 5 arasında bir değere getirene kadar 10 çıkarmalıyız. Diyorum ki bir 10 daha çıkardım, f 1279. Bir 10 daha çıkardım, f 1269. Böyle tek tek ilerlemeyeceğiz tabii ki arkadaşlar. Dikkat ederseniz hep 10 çıkardığımız için son basamaklar ne oluyor? 9. Demek ki bu ifadelerin hepsi f9'a eşit olabilir. 10 çıkara çıkara en son f9'a kadar gidebiliriz. Fakat hala istediğim değer aralığında değil. İstediğimiz değer aralığı eksi 5 ve 5 arasında olması. Bu durumda diyorum ki bir 10 daha çıkarayım. F eksi 1 oldu. Eksi 1 değerim eksi 5 ve eksi 5 ve artı 5 arasında bir değer olduğu için aradığımız değerlerden bir tanesi olabilir. Bu durumda f eksi 1 değerim bulmak için eksi 1'in karesi eksi 4 yazıyorum. Bu ifade 1 eksi 4'ten eksi 3 oluyor arkadaşlar.